Herkese merhaba arkadaşlar. Bahayo Gaming kanalına hoş geldiniz.
Hayır.
Bugün sizlerle beraber G T A beş Face to Face'te ekiple beraber akıyoruz. iki, dört, altı. Play. Play nerede? Burada.
Matematikten selamlar.
Play, <laughs> play'e bas.
Hoş, hoş bulduk abi.
Hoş, hoş bulduk abi.
Hoş geldiniz abi.
<laughs> Ben de hoş buldum.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hoş buldunuz abi.
Şeker alır mısınız? Kolonya şeker falan. Kolonya şeker. Canım sizi şeker.
Ee, sade soda.
Soda.
Hoş buldunuz abi.
Ben bu arada ee, ne renk olsam? Kırmızı kim?
Sarı benim, sarı olmayın.
Kırmızı kim? Beyaz oluyorum ya. Ice.
<coughs>
Ice beyaz. Helal abi.
Ben Totoş'tur.
Aa, aa, aa verdim.
Kendime bin lira bastım, bir de Top Faruk'a bin lira bastım.
Hayda.
Hayda.
Başlıyoruz.
Haydası falan yok hocam bu iş.
Dediğiniz bu ne lan? Biz bunu oynadık sanki ha.
Yine aşağı düşeceksek oynadık evet.
Aa. Mı acaba?
Böyle de hep oynadığımız şeyler açıyor ya.
Ne oldu lan?
Yürü lan, yürüsene lan.
Bas bas. <laughs> Oo! Bas bas.
Aa, bitti.
Hatırladım ben bunu ya.
Ee, böyle gidiyoruz. Tamam.
Ne oldu lan? <laughs> Ne yapıyorsunuz ey? Aa, biri düştü aşağı.
Lan Samet. Neredesin lan?
<laughs> Geliyorum kanka arkadayım.
Öndeki kim lan?
O sarı, o sarı kimse onun canını alacağım şimdi.
Benim.
Ağlama oyna.
Abi sarı Serhat olabilir.
Bu ne ağzına vurayım?
Sarıların Sero.
Benim tabi abi.
Ahmet hiç çaktırmıyor ha. Şşş.
Uhuhu.
Tabii. Çaktırmayın.
Gelme! Gelme!
Aha, platform yerinden oynadı lan.
Gelme, gelme.
Oğlum Gamepad'le oynamak çok güzelmiş lan.
Aa! Nasıl ya?
Oğlum bu Trigger ne kadar güzel bir arabaymış.
Ben de mi gamepad bağlasam ya?
Oğlum çarp.
Bir dahaki sefer bağlarsın.
Vedo. Allah'a emanet kardeşim benim.
Ortalık top bu arada ölmüyormuş.
Kol o kadar titriyor ki vibratör olarak kullanacağım birazdan.
Ölmüyormuş.
<laughs>
Bekle Sero, seni ben titreteceğim şimdi.
Sarı titrettim beni.
Sırrı.
Patlatırım
Titrettin beni.
Hayır! Hayır! Aa!
Adam dayanamadı.
Kaçarken öldüm ya.
Kardeş. Custom Gaming. <laughs>
Şey verin. Ee, rüzgar verin.
Yok.
Rüzgar verin.
Puan T R'yi yaşattık.
Ver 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 ver. Hadi görüşürüz.
Ben biraz e, yatağımdan kaldırıldığım için gerginim
Allah'a emanet.
Bana çarpan herkes aşağı
ya.
Ya
gidiyor.
Ah lan.
hep bir bahane, hep bir bahane.
Yalnız buradan nasıl restart atacağız?
Bedo gelme ölürsün.
Seni yakalayayım Faruk. Seni var ya ağlatacağım. Gel lan buraya.
Sen ağlama da ben ağlamaya razıyım.
Bedo.
Ne oldu, ben altıncı oldum bir anda ya.
Önemli olan eğ- eğlenme kardeşim.
Ne oldu sana ya?
Ne oldu? Aha.
Hile var.
Ne oluyor lan?
Ahmet gole girdi.
Aa ne oluyor? İyiyim iyiyim.
Çok güzel. Ya.
Hile var.
Ne iyilisi?
Aa!
Ünivers- Üniversiteden bir arkadaşımız daha gelecekti ama herhalde hafta gelir.
Lan çık. Ay.
Bedo ne yapıyorsun oğlum?
Kim lan? <laughs> Bağ yürü.
Arrat.
<laughs>
Ahmet karşıma çıkma be.
<laughs> Aman abi.
Ağzına tüküreyim ya.
Ya ha.
Ahmet'e vuracak öldüm ya.
Ya ay senin ben.
Ne oldu, düştü mü Samet abi?
Abi ben rampa karım ya.
Uğraşma benim gibi aksiyle Faruk abinin meşhur lafıdır.
Gel abi gidelim boş ver. Gel abi gidelim beraber. Ama öyle olmaz yani. Ya yakalasaydık şimdi şeyi, sarıyı.
Hırsızlık yapmamak lazım ama. Laflarımı çalmayın.
Geliyorum.
<laughs> Adam uçtu.
Aşağı gidiyorum.
<laughs> Adam öldü ağzına.
Neyse ben gönderdim.
Aa, bunun dönmesi ne kadar zor.
Abi bu nasıl oluyor bugün?
Ahmet.
Bugün niye böyle şeyler oluyor bana?
Ahmet.
Ha.
O neredesin lan?
Arkandayım.
FIFA yirmi beş aldım, sen de al da oynayak.
Kaç aldın?
yirmi beş.
yirmi beş mi?
Evet.
O kimden aşağı gitti?
Gidiyor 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 gidiyor.
Dönmez bu.
Ben gittim. Ee, ben FIFA yirmi beş E A Play'den alayım.
Aa, Rip geliyormuş yemekten sonra. Oh.
Kanka E A Play'den ne yapacağım biliyor musun?
Öldü adam.
Bilgisayarına, bilgisayarına bir tane V P N indiriyorsun. Ukrayna'ya bağlanıyorsun. Ukrayna para birimiyle alıyorsun, dört yüz liraya geliyor oyun.
<laughs> Allah.
Valla.
Aynen, ben öyle aldım.
Arkadaşlar bunu, bunları söylemeyin burada.
Sen full satın aldın.
Evet, full satın abi. dört yüz lira.
Tehlikeli olmasın.
Tamam, sen bize bana onu yaparız o zaman.
Yapalım kanka. Ne oldu? Bir anda birinci olacağım şimdi.
Alayım oynarız.
Gel lan buraya Bayo.
Atlarım bak.
Faruk Arpat çık.
Atla lan.
Atlarım. Atlarım. Aa!
Adam atladı harbiden.
<laughs>
Bayo kendi intihar etti, dayanamadı.
Aksiyon ağzını vurayım.
Lan gitme, dönme.
Rip, beyler Rip geliyormuş be yemekten sonra.
Ya bu ne ya?
Dönme, dönme.
Samet abi ben sana dedim biraz uyuyacaktın sen.
Efendim.
Adamlar
Senin araç çekmiyor gibi
Ben
akşam toplanıyor.
abi.
e, Farukçuğumu yalnız bırakamazdım ya.
Evet biraz öyle oldu.
Samet of of o tarafa değil.
Ha.
O, ova bas. A- aman kardeş, ova bas.
Ona bastım yanlışlıkla, pardon.
Ova bas kardeş.
Don mu?
Ee, tamam. Vedo!
Ne yapıyorsun lan öyle Ahmet?
E'ye bas, E'ye bas.
Hayatta basmam gide denizde gidiyor gibi oluyor onu biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Motora bir şeyler olacak gibi.
Hayır ha, ne deniz, havaya çıkıyor araç.
Ya havaya çıkıyor. Çıkar o zaman havaya da uçarak gel.
Arkadaşlar şimdi buradan bir duyuru yapacağım.
Uçurdun.
Bu hafta on bir buçukta gece herkes toplanıyor bu araya.
Evet.
Buraya oyun gireceğiz. Adamın videosu yok ağzına vurayım.
Bu hafta nereye toplanıyor?
Kimin?
üç on bölüm ben.
Oğlum işte on bir buçukta toplanacaksın abi gece.
Ya Vedo. Oğlum bu olmadı.
Ha gece.
Senin düşmen gerekiyordu. Benim değil.
Mantıklı.
He.
Ha?
Kimin videosu yok?
Bahtiyar Bayo'nun. Bahtiyar Gaming,
Bana
Bahtiyar.
Bahtiyar Ge- Bahtiyar Gaming için uyumayacaksınız hocam. Yapacak bir şey yok.
Ne demek uyumayacağınız?
Bahtiyar Gaming. Uyum, uyumayız.
Yatmayın lan.
Abi sen, sen uyumamaya alışkınsın zaten. Yeter ki uyumak isteme.
Ya.
Eskisi gibi değil Faruk ya. Lan!
Eskisi gibi olacak abi o zaman.
Hop. <laughs>
Ve de öldü ağzına.
Kıyak geçtim işte. Kimdi o?
Aa Samet abi gel buraya gel.
Kim? Ben.
Gel bir şey söyleyeceğim abi, gel gel.
Ben miydim?
Ananı o ne lan?
Hayır. Of.
<laughs>
Hayır. Ah geçtim.
Ah be.
Geçtim.
Benim arkamdaki kim?
Z'ye bas görürsün kardeşim.
Abi Gamepad'den oynuyor ya. Hiç şey kombinasyonları bir...
Aa, olmaz, tuş al yanına.
Benim ben ne oldu?
Sen nereye gittin lan?
Ne, ne derdin var?
Oğlum bir vardım bir yok oldun, ağzına vurayım.
Bu araç ne?
Osman'ım nereye gidersin?
Bir şey diyeceğim. Bu bu sesler niye yüksek?
Yanını kilona giderim Safiye.
Ben benim bu aracı modifiye etmem lazım.
Hah. Daha iyi oldu.
Ahmet gel lan buraya.
Diğer taraf, diğer taraf.
Oğlum ne oluyor?
Aa!
Lan kanal.
Kan kanal.
Hangi kanal? Hangi kanal?
Kanka yeter ya. Bu nedir ya?
Geliyorum.
El...
Allah.
Aa!
Lan ne oluyor?
Kurtuldum.
Lan Faruk.
Aa. Geçtim lan.
<laughs> Olsun, senden kurtuldum ya, oraya çarpmak iyidir.
Güzel güzel hamleydi. Ya Serhat çık şuradan artık ya.
Ulan vibratör Faruk.
Allah.
<laughs> Baho ne yapıyorsun?
Abi sahile doğru kızlar bekliyormuş, gidiyorum.
Offly spectating mi?
Ha izliyor.
Vedo.
Gelmiş.
Fındık ağacına seni böyle asayım tamam mı? Kıçına o ağaçların sopasından böyle ince ince keseyim. Şaplak atayım o sopasına.
Ne oluyor ağzına vurayım?
Küçük küçük vurayım.
No. <laughs>
Vedo yamulmuş ağzını. Ters dönmüş balık gibi.
Hiddetlendi. Ölmedim lan Vedo.
Bir.
Kaç Vedo geliyor, kaç.
Kaç. Kaç ulan.
Yaşıyorum bu hayatı.
<laughs> Gidişi gördün mü? <laughs> Efsane bir giriş yaptım
Hayır.
Geliyor oğlum, geliyor bak, geliyor geliyor geliyor.
checkpoint'e.
Allah.
Hayır.
Ben bu çocuğu bıçaklayacağım ya.
Zero ne yaptın?
Ya abi sen ne yaptın?
Aynı be ya. O ne lan, kornaya bak.
Hay ananı.
Sen hayırdır?
E ben bunu nasıl kapatacağım? Ha böyle kapatacağım.
Allah. <laughs>
Ya bir yandan da gamepad'i çözmeye çalışıyorum tamam mı?
Bana sor.
Tamam. <laughs> Tamam yani. Şey tamam mı?
Bir, bir yana
Allahu Ekber.
Allah ne oldu lan öyle?
karanlık yayla bana sor.
Yalnız var ya, videoyu almış olsaydım şu an Baho
Faruk atlayayım mı? Ne abi?
Drifting.
efsane bir giriş yapmış olacaktım.
Na nasıl yani?
Abi
<laughs>
<laughs>
uçarak döne döne girdim checkpoint
Bu,
Çök baby.
ama dört ayak üstünde.
Ha.
bu çocuk beni katil edecek ya.
Kaçın abiler, kaçın.
Lan aşağı düştüm.
Gel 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 gel.
Ahmet seni, seni takip ediyorum.
Ha?
Ahmet seni takip ediyorum. Kurtar beni.
Gel.
O ne lan abi?
<laughs>
<laughs> Nasıl yani?
O kim lan?
Abi
O kim
Nasıl yani?
sağ ol sağ ol.
lan? Dönüşerek girdi adam içeri.
Gelin lan buraya.
Ananı avradım. Çekil çekil Faruk.
Gel lan buraya.
Ve de Allah cezanı verecek.
Sero ne oldu lan öyle?
Hiçbir şey olmadı. Demin
Aç araba gidelim.
Ahmet.
düşeyim diye geldim.
<laughs> Yok bir saat yuvarlandın olduğun yerde ağzına vurayım.
O ben değilim ki. Ben karga burunum abi.
Bu sen değil misin? Nasıl? Kim bu lan bu?
Değilim.
Ahmet sen misin? Kim oğlum bu?
Kim?
Ya olan Ahmet ya.
Hayır.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Oğlum ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz?
Hayır hayır. Ya abi ya.
O ne, Honda mı o?
O Honda ama hayat Honda değil maalesef ki.
Turuncu, turuncu Vedo, sarı Sero, beyaz benim. Ahmet de renk.
Ahmet abi bir de söyler misin aynı dediğini?
O koyu sarı da benim.
Ya koyu sarıymış. Okey.
Bu Honda dedin. Devamı neydi onun?
Hayat Honda.
Hayat.
Hayat onda değil.
Bir daha Bayo'nun bir daha Bayo'nun esprilerini laf edersen kafanı koparırım abi.
<laughs> Lan ne yapıyor?
Ayda. Bugün çok güzel espriler döndü ya bu arada.
Honda hayat onda değil işte abi.
Merhaba abi.
Hayır yapma Baha yapma.
<laughs> Abin çok geç.
Ba vur vur vur. Hepsine vur.
Vur vur inlesin.
Ya al işte ya.
Yuvarlanıyorum hocam. <laughs>
Allah'ım sen sabır ver ya. Bak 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 yaptığı hareketlere bak. Allah'ım çıldıracağım.
Neredeyim lan?
Ha kornayı buldum sonunda tamam.
Şerefsiz.
Ne ko ha. Korna ne işe yarayacak peki? Önümden çekil hesabı mı?
Selam vereceksin abi.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun şimdi?
Merhabalar anlamında.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Selam mı?
He, merhabalar.
Canım sıkıldı bak. Ah ah bak geldi insan artığı.
<laughs> İnsan artığı mı? <laughs>
Öyle de hakaret etmezsin ağzına vur.
İnsan artığı.
Aa düştüm. Oğlum bu nasıl bir şey lan böyle? Bu nasıl bir araba?
Uçan.
Bedo seni var ya.
Aa kaçırdı.
Oğlum eyvah be ya. Bu, bu araba araba değil ya.
Hayır. Oo. Hakikaten bu araba ne ya? Bu X'e basınca he.
İnsan sağlığı haklarına. Heh.
Lan oğlum ne oluyor? Deniz anası oldum.
Abi sen deniz arası saklı yapayım mı?
Aa uçuyorum.
Ya diyeceksin, Deniz gel kızım mı diyeceksin?
<laughs>
<laughs>
Ee. Arkandayım, devam et.
Gel gel atla bana bin bin bin.
<laughs> Olmuyor. Yapamadım.
Sero
Gel. Gir, götüme
Evet.
ağzına vurayım. Sen bana çarpıyorsun.
gir, götüme gir.
Vedo arkadan çarpıyor.
Girdim şeyine, şey öyle demesen olmazdı ama.
Ben anlamadım bu işleri.
Heh.
Alışacaksın da abi.
<laughs> Olaya bak.
Ne yapacaksın?
Allah.
Gel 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 gel.
Oo!
Bir, iki.
<laughs>
Oho ne?
Lan bana ne oldu?
Ahmet düştüğümde ben öldürürüm.
Lan insan artı. Tamam yeter oğlum, bir kere vurdum ya.
Düşmedi.
Merhaba abi.
Ben değilim o.
Nasıl? Arkamdaki sensin. Gördüm.
Oo, bu araç hızlı.
Yok yok Faruk diyor da yeter diye ben vurmadım yani.
Ha pa pardon. Ama şimdi yani olmaz ki bu.
Ayva.
Sero beni beklesene lan, beraber gidelim.
Düzel düzel düzel.
Niye bekleyeyim seni ya?
<laughs> Eyvallah abi.
Ya öyle bekle, beraber gitmek istedim seninle kardeşim.
Hayır. Ben istemedim.
Beni abi
Nasıl yani?
Şimdi baba ben önüne gideceğim, sen rüzgar alacaksın, tamam mı?
tekerleğimiz...
Sırayla.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Aç yolu.
O değil de tekerim gidik.
Polis imdat.
Ne polisi? İnzibat mı? <laughs>
Lan insan artı.
Yapma lan! Adam, adamın bana garezi var. Vedo bitti oğlum.
Oğlum ayıp lan.
Dostum canıma mı kastın var?
Hayır.
Vedo'yu atmayan...
Bastın mı yarıma basmadım.
Vedo'yu atman nedir Sero?
Oğlum ayıp lan. Gitmiyor araba.
Ney?
Vedo'yu atmayan nedir?
Gelme!
Ayıp mı?
Gelme!
<laughs> Ayıp.
Yapma ya. Son da yapma bu oğlum.
Gelme.
Bak
Gel.
Duymadım.
orta yerde vur, şey de vur.
Yaparım.
Son da yapma bunu.
Aa!
Yaparım.
Bir şey yok abi, devam et. Düzel düzel, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ya ben şimdi bütün oyun seninle uğraşacağım.
İyiyim iyiyim.
Yani neden böyle düşman kazanıyorsun kendine?
Ya hayır, ben zevk alıyorum seninle uğraşmaya ama.
Seviyordur ha.
Ya şimdi ben de zevk alacağım işte.
Allah.
Sadece bu iş biliyorsun tek taraflı değil.
Tamam gel. Gel. Aa!
<laughs>
Hey abi. Uğraşma benim gibi aksiyle.
Ne
Hayda.
O karga burun kim ya?
taksiymiş be arkadaş giren girene ya.
Lütfen orijinal olalım. <laughs>
Ya ben abi bilmiyorum insanları yani kendinize laf bulun ya.
Sero ne yaptın?
Benimkiyle niye oynuyorsunuz?
Kim bu ağzına bu?
Ben oynarım.
Yapma bunu, bunu yapma, bunu yapma, yapma.
Yine mi?
Bak yapma, ortası.
<laughs>
Yapma bunu.
<laughs>
Arkadaş ya yine üstüm oynuyorlar ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar İsmail, İsmail ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Yine üstüm oynuyorlar ya, ayıp ya. Arkamdan geliyor, hayır. Gelme abi.
Dur dur.
Aha.
Dur. Aa.
Eyvah.
Hayır.
<laughs>
Lan.
<laughs>
Aynı yer, aynı yer fark ettin mi?
Cumhurlop diye.
Evet. Cünüp Faruk.
Allah rızası için. Allah adını verdim.
Ama onu geçti yani.
Pink var, pink.
Vur, vurduktan sonra yani.
Pink var. Ya askeri aracın ağzına vurayım ya.
Anan.
Of.
Serap nereye götürüyorsun?
Düşmedi, düşmedi lan.
Hayırdır abi? Ah, ah, hayır. Hayır düşme.
<coughs> Faruk, Faruk kim kızdır arkadaşlar?
Değil mi? Adam haklı abi.
Aa, adamı atıyormuş oradan değil mi?
Deminden beri çarpıyorsunuz adama.
<laughs> Ya bak ya. Sero'yu kim kızdırdı?
Ben şöyle ufaktan bir sıyrılayım abi.
Beni kızdırmanıza gerek yok abi, ben zaten kızgın bir adamım.
<laughs> Ben zaten kızgınım ha.
<laughs>
Şey Mart'a geldi falan. Lan Nur lan oh, oh iyi miyim?
Tabii canım, iki ay kal
Şahşi cazı.
Seni hızlandırayım dedim boğaya döndün ağzına vurayım.
iki ay kaldı Mart'a.
Ee, Mart'ta şey başlıyor biliyor musun? Ramazan.
Kızgınlığına bir son verse o. <laughs> Mart'ta Ramazan başlıyor. Oruç tutacağız.
Oğlum asıl Mart'ta kızgına giriyor.
Bu, bu sene olmaz.
Ne oldu lan? Lollipop Sero.
Ne oldu lan?
Ha, fake mi yedin benden? <chuckles>
Ya yine mi ya?
Papitoy Samet.
Ya yine mi ya?
Fake mi yedin lan benden? Hı?
Kim
Gel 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 gel
Girişe bak
senden fake yedi ya?
gel gel gel.
bak girişe bak hop gördün mü?
Oh be. O ne? Eyvah ağzına vurayım.
Bak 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 geliyor geliyor geliyor.
Hop.
Kucak Faruk.
Güm.
Ah be vuramadım ya.
Ee, ayva yedik ya.
Ağlama oyna.
Biz bu şeyi geçemeyiz.
Ah be Sero'ya da vuramadım.
Ah be, az geride olsaydım Sero bir tur daha uçuruyordum.
Puan T R bitirmeyi oynuyor.
Geleni görüyor musun? Sen de o.
Ya.
Ya benim oğlum niye kurtarmıyorsun?
Baba vurayım dedim, benden kaçtı, ağzına vurayım.
Ya ayıp ya.
Ne yapayım oğlum, vuramadım, kaçtı adam yani.
Te- teşekkür ederim, sağ ol. E, verdiğin emeklerden dolayı.
İssi mi o araç abi?
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. He.
Ve hangi araç bu modifiye o?
Faruk Bey bak getirdiğiniz paket biraz ezilmiş ama.
Samet abi.
Efendim?
Hangi araç modifiye o?
Oluyor bazen oluyor.
<laughs> Oluyor bazen.
Ya bilmiyorum ki ismini bunun. Ben bunu yapalı çok oldu ya.
Sa Sayın Arpat açar mısınız kapıyı?
Ne o, Krieger mı?
Yok yok.
Yok ya. Küçük bir issi gibi bir araç.
Küçük var ya is şey neydi lan bunun ismi ya? Şeydi de.
Nasıl bir araç?
Lan bao.
Bu nasıl bir araç ya?
Puan T R bitirmeyi oynuyor.
Bu nasıl bir araç ya?
İkinciliğe doğru gidiyor Spon T R.
İnşallah ayağa takılır da
Puan T R
Küçük bir
bitiremezsin.
diskalifiye edin.
araçla.
Sen öldün mü lan?
Aa, aa. <chuckles>
Sen öldün mü? Ana.
Ben öldüm.
Eyvah ağzına vurayım.
Düştüm yani.
Ha şey pardon.
Spon T R ikinciliğe imzasını atıyor.
Artık ayva yedik ya garanti. D N F'liyiz.
Loserat üçüncü.
Biz de üçüncü olduk.
Bu ses nedir kardeş?
Aha on altı, on beş, on dört, on üç.
Kim hekimse hakimim olsun.
Ulan Vedo senin yüzünden D N F oldum ya.
<chuckles>
Ayıp lan. Geçme lan.
Etme bulma dünyası diyebilir miyiz Bayo?
Ayıp değil mi lan?
Neye yetiyor? Neyi buluyoruz? Ben anlamadım ki. O kadar yardım yapıyoruz kardeşim. Bu yardımların sonucu bu mu?
Kime yardım yapıyorsun abi?
<laughs>
Benim haberim yok.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ekip arkadaşlar teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakalım ne olmuş.
<chuckles> O kadar da demem.
Bye bye.